Adana'dasınız, genç bir girişimcisiniz, 400 metrekare evlerin normal olduğu bir yerde yaşıyorsunuz. Minimalizmden bahsediyorsunuz. Çok akıllı olmadığımı söylüyorlardı. Aslında ben bu işin başlangıcında birçok arkadaşımdan, birçok iş adamından bedava ortaklık teklif ettim. Hiçbiri bunu kabul etmemişti. Şimdi tabii klasik ben bu işin tutacağını söylemiştim diyorlar. Bir hanımefendi geldi, Vagoonhouse yurt dışında gördüğünü iddia etti. Ben biliyorum Kanada firması dedi. Vallahi dedim biz Adana firmasıyız, yani Kanada firması değiliz. Yani şu anda gittiğimiz ilk vagon istasyonumuz. Aslında bizim de birçok şeyi planladığımız, o planların hayata geçerken ne kadar doğru, ne kadar hatalı olduğunu gördüğümüz noktalar için iyi bir örnek oldu. Şimdi bu insanların hiçbirinin vagon alacak, aldığı zaman koyacak arazileri yoktu. Yani biz bunlara arazi verdik, elektrik, su, altyapı verdik ve burada 7/24 güvenliği ve el işlerini yapacağı bir gerekirse eleman verdik ve bu insanlara bir yaşam alanı kurmuş oldum. Köy burası ama site gibi bir hizmet vermiyoruz. Arsa kiralıyoruz biz sadece. Çok rahat 6 kişi kalan modelimiz var ama hani 8 kişilik bir karavandan büyük bizim yaptığımız ürünler. Ama bir vagoonhouse müşterisi 8 kişi kalmak zaten istemez bunun içinde. Birçok girişimciden şunu diyoruz, ben sıfırla kurdum bu işi. Sıfıra gelmek için uzun bir süre çalıştık zaten. Aslında çok büyük bir sermayeyle kurmadım. Yakın olduğum birkaç kişiden borç alarak, kendi arabamı satarak, kendi ufak birikimlerimizi koyarak bu işi kurduk. Tabii geçen süreç çok uzun yıllar değil. Şu anda ilk fikrin başlangıcıyla bugüne kadar 6 yıl oldu. Hedefimizin 3 katına ulaştık. Vagoon House'ı kurma süreci bir tiny house markası kurayım diye başlamadı. İnternette tiny house'ları görüyordum. Bir tane tiny house sahibi olma isteğiyle başladı aslında. Minimalist yaşam ve gezebilme özgürlüğü, farklı yerlere gidebilecek olma opsiyonu aslında benim hoşuma gitmişti. Sabit bir yazlığım olması çok anlamlı gelmiyordu. Google'a yazdım Türkiye tiny house nereden alırım diye ve sıfır sonuç çıktığını görünce çok şaşırdım. Hiç kimsenin bunu yapmıyor oluşu ticari hissiyatı yaratan o oldu. Amerika'da ve Avrupa'da bunu kaç şirket yapıyor diye araştırdım. 1000'den fazla şirketin bunun üreticisi olduğunu gördüm. Belki Türkiye'de de talep görebileceğini düşündüm. Yurt dışındaki örnekler nasıl yapıyor diye araştırdım ilk başta. İlk başta bir trailer alıyorlardı. Üstlerine çelik veya ahşap konstrüksiyon yapıyorlardı. İçini dışını ahşap kaplayıp mobilyalarını yapıyorlardı. Ve ondan sonra bir trailer nereden bulurum diye araştırmaya başladım. Bir trailer üreticisi buldum ama daha önce hiç tekerlekli bir ev traileri yapmamış. Süreç onunla başladı. İlk başta kendime bir tane tiny house yapayım da başladı.
Tabii bu süreç biraz yurt dışında müthiş bir talep var ama aldığım tepkiler çok da beni motive edici değildi aslında. Çok akıllı olmadığımı söylüyorlardı o zamanlar. Talep görmeyeceğini, normal bir mühendislik yapmaya devam etmem gerektiği konusunda. Bu en fazla işte bir hobi olabilir. Hani çok da buna bel bağlama gibi tepkileri alıyordum. Ama elimde bazı veriler vardı. Amerika'da 6 milyon insan o sırada tiny house'da yaşıyor. İlk yaptığımı bir arkadaşıma yaptım. Sosyal medya üzerinden, işte web sitesinden tanıtımlara başlamıştım. Birileriyle işbirlikleri yapmak istiyorum. Ünlü isimlere mesaj atıyorum. Bu iş acaba olmayacak mı dediğim noktalardan birinde Beyazıt Öztürk benim mesajıma cevap verdi. Birkaç hafta sonra kendisiyle buluştuk. Birçok şey konuştuk. Kısa sürede onları gerçekleştiremedik kendisiyle ama kimse bu işle ilgilenmiyorken Beyazıt Öztürk vakit ayırıp benimle ilgileniyorsa, gerçekten güzel bir iş yaptığımı, bunda devam etmem gerektiğini söylüyorsa herkes demotive ederken o beni motive etti. Ve İstanbul'da bir showroom açmam konusunda bana telkinlerde bulundu. 20'ye yakın bir ürün üretmiştim ama Adana'da bir tiny house yapıyorsanız, hedef kitlede Adana'da değilse bu insanların sizin yanınıza gelmesi çok olası olmuyor. Üretim yapmaya başlayınca ve sosyal medyaya duyulmaya başlayınca insanlar ilk başta ürünü görmek istiyor. Bu aslında müşterilerin referansıyla birbirini doğuran bir iş haline geldi. 2019 yılının başından itibaren kapasite arttırmaya, yoğunluğumuzun arttığını görmeye başlayınca artık bu iş tutmayacak korkularım zaten çoktan gitmişti. Şu anda 45 kişi çalışıyor yanımızda. Tedarikçilerimizle birlikte 100 kişiden fazla bir ekibimiz var sürekli bizde çalışan. Ve tabii güzel bir şekilde istihdam yarattık aslında. Üretimi Adana'da yapıyoruz. Şu ana kadar 300'den fazla ürün teslim ettik. Bunların içerisinde birçok otel projesi, kafe projesi, büfe projesi, Efes Pilsen'e bir konser vagonu yaptık. Bu şehir şehir dolaştı ve açılır bir sahnesi var. Şarkıcı sahneye çıkıp konserlerini verip daha sonra diğer lokasyondaki konserine gitti. Bu aslında değişik bir projeydi. İlk başta bunun Türkiye'de olduğunu ve bir Türk firmasının yaptığını bir süre insanlar kabullenmek istemedi. Ve Vagoonhouse yurt dışı temsilciliği mi aldınız gibi sorular geldi bize. Hatta bir gün bir hanımefendi geldi. Vagoon House'u yurt dışında bildiğini, yurt dışında gördüğünü iddia etti. Ben biliyorum Vagoonhouse Kanada firması dedi. Vallahi dedim biz Adana firmasıyız, yani Kanada firması değiliz. Demek ki gerçekten yurt dışında yapılan örneklere benzer veya o kalitede işler yapıyoruz.
İnsanlar burada Vagoon House'da şunu buldu. Hem gerçekten bahçeli bir ev yaşamı, bir doğa yaşamı, aynı zamanda da konforu da bulabilecekleri bir yaşam alanları buldular. Bu insanları en çok cezbeden şey oldu. Çünkü çocuklu bir ailenin her hafta bir çadır kampı yapması çok kolay bir şey değil. Ama her hafta bir Vagoon House'unda rahat bir mutfağı, rahat bir banyosu, rahat bir yatak odası ve oturma odası olan bir alanda her hafta sonu vakit geçirdiğini bizim kendi oluşturduğumuz istasyon alanlarında da gözlemliyoruz zaten. İnsanları bence sürekli bunu almaya ve uzun süre kullanmaya iten bu oldu. Minimum 11 metrekareden başlıyor ürünlerimiz. Maksimum 20 metrekare taban alanlı, 30 metrekare kullanım alanlı ara katlarıyla birlikte ürünlerimiz var. İnsanlar tabii ki temel ihtiyaçlarını çözmek için bunun içine giriyor. Asıl keyif ve zaman geçirdikleri yer bahçe alanları. Şu anda tam zamanlı kullanım çok düşük seviyede. Daha çok bir hafta sonu evi, bir doğanın içinde bir kaçış noktası olarak kullanılıyor. Amerika'da başka evi olmuyor insanların. 12 ay bunun içinde yaşıyorlar. Birçok insanın bu konuda araştırması ve ilgisi vardı. Pandemi bu sürecin hızlandırmasını sağladı. Pandemiden sonra insanların öncelikleri ve bakış açıları değişti. Ondan sonra insanlar daha hızlı almaya karar verdi. 2 yıldır zaten full kapasiteyle gidiyoruz. İnsanların talepleri hızlı bir şekilde arttı. Tiny House'un alım sürecinde bakıyordunuz, aklınıza bunu yatırıyordunuz, uzun süre düşünüyordunuz, araştırıyordunuz. Pandemi süreci bu olayı hızlandırdı. 5 arkadaş geliyor, 10 arkadaş geliyor. Biz kendimiz bir köy açmak istiyoruz diyor. Ama günün sonunda o icraata gelince çok olası olmuyor. Yani bu projeler sürekli erteleniyordu. Biz de vagon almak isteyip arazisi olmayan insanları kaçırıyorduk. Bu noktada istasyonlar kurma kararı aldık. Dedik ki biz insanlara tüm altyapı sorunlarını çözülmüş araziler verirsek bunların satılabileceğini düşündük. Bir gün bir müşterimiz geldi. Ya ben vagon alacağım, nereye koyacağım dedi. Bizim de o zaman istasyon gibi bir projemiz yok. Showroom'umuzda boş bir yer var. Gel koy buraya dedik. Bu o fikri doğmasına sebep oldu. İlkini İstanbul Çekmeköy'de açtık. 1-1,5 yıl gibi bir doldurma süresi verdik. Araziyi sunduğumuz anda 1,5 ay içinde tüm vagonlar satıldı ve parseller kiralandı. Bu da bize gerçekten bu projenin aslında doğru bir proje olduğunu gösterdi. Bir yandan da tüm ortak giderlerin herkes tarafından karşılandığı alanlar verince bu işin insanlar açısından da sürdürülebilir olduğunu gördük. İstanbul Beykoz'da, Bodrum'da, Sapanca'da ve bunun arkasında birçok lokasyonda yerler açmaya başladık. Pandemi sürecinde şunu da gördük. Birçok beyaz yakalı biliyorsunuz evden çalışıyor. Evden çalışma yerlerine gelip vagonlarında çalıştığını gördük. Bu da bize şu fikri verdi. Biz sadece ofislerden oluşan birçok plazada örneği olduğu gibi bahçeli bir çalışma köyü kurarsak bu da güzel bir fikir olabilir. Şu anda bunun çalışmaları içerisindeyiz. Bu noktada tabii birçok kişi bu işe yatırım yapmak istiyor. Ama ben bunu yurt dışında da analiz ettiğim zaman Amerika'da kaç tane tiny house fabrikası var diye araştırdığım zaman sayının sıfır olduğunu gördüm. Bu iş Birebir müşterinin tüm isteklerini teker teker dinleyip her ürünün onun isteği doğrultusunda özel üretildiği bir iş. Bu yıl 120 tane vagoonhouse teslim ettik. Bunu seneye 1200 yapmak değil, belki daha az teslim edip daha kaliteli ürünler yapıp daha özel ve nitelikli işler yapmak. En büyük hedeflerimiz aslında Avrupa'ya açılmak. Bir Türk firmasının da Avrupa'da ürünlerinin tercih edildiğini görebilmek.
And set off for home. Oh, darling, I'll be home. I set off for home. 'Cause all I wish for all the time is someone who believes and sharing love and happiness with me. Until.